Selamünaleyküm. Merhaba değerli izleyenler. Bugün size Suç İşleri Bakanı Süleyman Soylu denen yaratıktan bahsedeceğim. Beni hem Interpolluk yapıyorsun, tamam mı? O kadar utanç verici dosyalar hazırlamışsınız ki üç dosya, yani üst üste bir de üst dosya hazırlıyorsun. Kendi kafanıza göre tutanaklar yazmışsınız. Güya Almanya devletinden beni Türkiye'ye çekmek için. Ve Interpol beni alıyor. Burada cezaevi de yattım Almanya'da. İçişleri Bakanı'nın imzası kaşesi olmadan yedi sekiz grup adamınla beraber beni Interpolluk yapmışsın. Buradaki hakim sizi rezil etti. Bu nasıl bir ülke ki İçişleri Bakanı'nın kaşesi olmadan bizden adam istiyorlar. Ve hakim dosyayı imz-, e, incelediğinde benimle ilgili yani şu kadar zerre kadar somut benimle ilgili bir delil yok. Siz kafanıza göre dosyaya ekleme yapıp beni suçlu duruma düşürüyorsunuz, öyle mi? Süleyman denen vatandaş, Suç İşleri Bakanı. Senin bütün pisliklerini biliyorum Süleyman e, Soylu. Sen değil miydin Doğulu Kürt gençleri, gariban Türk gençlerin eline silah verip gelin sizi milli istihbarata sokacağım. Sizi işte istihbaratın içine eleman yapacağım. Bu gençlere bir sürü suç işlettin. Sadat terör örgütüne bir sürü kayıp silahlarla ilgili, ilgili senin de parmağın yok mu Süleyman Soylu denen vatandaş? He? Senin bütün oyunlarını ben biliyorum. Seni, seni, seni doğduğuna pişman edecek bu halk. Göreceksin sen. Sen şimdi o devletin makamını çıkarın için kullanıyorsun. İstediğin gibi cirit atıyorsun. Bu ülkeyi yıkacağız diyen sen değil miydin? Siz değil miydiniz? Süleyman Soylu, sen ve Hasan Yeşildağ, Zeki Yeşildağ, Erdoğan'ın emriyle biz yeni bir sistem getireceğiz. Bitireceğiz. Değil miydin sen? He? Fethullah Gülen hoca bir an önce Türkiye'ye gelsin, darbe yapmamış diyen sen değil miydin? Zaten darbeyi içinde sen de vardın. Bütün Trabzon çetesini alıp televizyon binalarını basıp şov yapan şovmen Süleyman, suç örgütü, terör örgütü. Senin karanlık işler, kirli paralar, mala çökme, o Trabzon çetesiyle beraber bir sürü ihalelere fesat karıştırma, mala çökme, milletin malına konma. Senin bu kirli işlerin yanına kar kalacağını mı sanıyorsun? Sen İçişleri Bakanlığı bu mu? Devletin İçişleri Bakanı Recep Tayyip Erdoğan senin gibi birine mi itibar edip verdiler? Siz hepiniz aynı zincirin devamısınız. Sizler her türlü suçu işlediniz. IŞİD terör örgütünü beslediniz. Sadat terör örgütü sakallıları beslediniz. Süleyman Soylu denen Suç İşleri Bakanı. Senin bu yaptıkların hep yanına kar kalmayacak. Yakında fare deliği bile seni kurtarmayacak. ŞEMSEDDİN BAŞAK, göreceksin.